Oscar mı çekiyorsunuz?
Takımcı 31'imiz bol olsun.
One friendly operator remaining.
Lan ne yapıyor bunlar? Neden kaybettiğimizi anladım yani şimdi adamları <laughs> izledikten sonra.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Lan nasıl ölmez? Beni Fuse nasıl vurdu Allah aşkına? Bu ne oğlum, adam boşluğa sıkıyor lan. Teşekkürler Ubisoft.
Abi gir gir içeri girmen lazım.
Girmen lazım aynen, girmek zorundasın zaten.
Arkadan gel.
Secure the biohazard container.
Görüyorsun abi.
Nereden vurdu lan?
Been eliminated.
Aa! Oğlum duvar kırıkmış lan.
Komplo. Komplo uygulamışlar.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Orayı hiç vurmaman lazımdı. Orayı vurunca oradan baktığımızı düşünecekler diye ateş ettim ben de direkt. Oha bu nereden çıktı anasını satayım.
Nasıl
Oha kalkanı vurmuş. Headshot yemişim ha.
O adam
Friendly, last operator standing.
şöyle yarıya da atıyor.
Fucking yellow, delete the game, you fucking noob! Fucking noob! Delete the fucking game. Idiot.
Dalata, dalata.
One op 4 remaining.
Don't peek, don't.
Wait, wait, wait.
Op 4 eliminated.
Delete noob, delete, delete the fucking game noob.
Mission successful.
Fuck! Lacker. Lacker.
Last operator standing.
One got trapped.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Lan olaya bak. <laughs> Diğeri de kapana yakalandı ve burada aşağıya düştü. Lan hayır, karakteri seçiyoruz zannettim ya. Zaten kaç kişi başka yerlere oy vermişti. Nasıl benimki çıktı?
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Ya renk körüyüm, jakalı alınca adam göremiyorum, bu ne ya?
<laughs> Oğlum.
Yazık la.
Bak Arda bak jakalın zıkkımını
Üzdü.
Üzdü.
açıyorum. Jakalın zıkkımını açıyorum, çanta saydam oluyor. Bak kafanın üzerinde çanta simgesi var, senin saydam oluyor.
<laughs>
Öbür tarafta şey yok.
Lan vuruyorum. Bak cana bak. Oha çok az canı var. 20 canı var.
Onun sikim adam geldi.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Anasını satayım. Karakterin tipini tanıyamadım ki. Poşet geçirmiş kafasına.
Arda'ya müthiş bir şey, Ankara'nın başkent oluşu şiiri yazdım. Bak okuyorum şiiri.
Bir şey sıkısı benim imzam kanka.
Şiiri bak, şiir %100 organik, 2 saniyede yapılmış bir şiir.
Yolla.
Üzerinde denizlerin de olmasa seni başkent yapan yiğidin gözleri yeter. Hemen göğsün kabarmasın. Dur. Düzeltemez yoksa yollarını Mansur. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Çantamı ne ara yaptım ya?
Bir yıl sonra YouTube'da.
Kanka Tarık gibi oynayacağım. 90 derece döndürdüm klavyeyi. İzle şimdi bak.
<laughs>
İzle şimdi adam vuracağım kardeşim.
Kanka, Tarik ne yapıyor biliyor musun? Omzunu alıyor klavyenin çıkıntı şey sana doğru gelen tarafı. Tabi lan keman gibi tutuyor pezevenk.
Kanka manyak ya. Manyak.
Keman gibi boynunu alıyor kanka. Keman gibi boynunu alıyor. Adam öyle vuruyor.
<laughs> Oğlum. <laughs> Hayır. O nasıl benzetmiyorsunuz?
Abi Hibana niye Japon pornosuna benziyor?
Öyle.
Oğlum yüzü yamuk lan İban'ın.
Evet. Çizememişler.
Terlik suratlı.
<laughs>
We need to locate a bomb.
Arda'nın sevdiği bütün kızlar gibi.
Ya oğlum.
<laughs>
Abi bana bak, geçen gelmiş bir tane kız gösteriyor. Kızın Allah belanı versin suratı terlik gibi.
Kadir kardeşim şimdi bak.
Oğlum terlik gibi nasıl oluyor? Oğlum Asyalıların yanakları öyle oluyor.
Kadir, yani
Abi hayır.
ben Asyalıyım abi. Benim gözlerim çekik.
10 seconds before insertion.
Yanakları şişkin değil böyle. Yani Asyalı gibi şişkin değil.
Lan <laughs> oğlum. <laughs>
Oha çok iyi lan. Abi şurayı kırabilecek delikanlı yiğit var mı ya?
Aa düştüm. Orayı kıracak delikanlı yok.
Oy.
Veysel ne haber ediyorsun lan?
Şuraya delikanlı kıracak adam yiğit <laughs> Cümle kuramam.
20 kere vuralım.
<laughs> Olur abi.
Arda gel gel, vuruşlar başlasın kardeşim.
Çık aga çık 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 çık. Glaz online. Glaz online.
El bombası attım.
Hayır.
Kaçın. <laughs>
Arkadaşlar süper taktiksel Alman ordusu içeri sızıyor. <laughs> Teşekkürler Smoke'çı. Abi!
Oğlum. Hayır bak. <laughs> El bombası atayım diyorum.
Alman ordusu içeri sızamıyor.
Hareketleniyorsunuz.
You have dropped the defuser.
Gridlock, come on. Gridlock, come on. Gridlock.
The defuser has been secured.
Aç. Bana sıkmaya çalışıyor bak. Geri zekalı nasıl dodge'ladım ben attım yani. Neyse Batuhan sıkabilirsin.
Ee?
Öldürebilirsin.
Drop the defuser. The defuser has been recovered. Op 4 eliminated. Mission successful.
<laughs> Lan orada mıymış adam harbiden?
Harbiden buradaymış ya. Bu adam nerede diye bakıyorum. Kırmızı noktası gördüm. Geri döndüm. Adam arkamdan çıktı.
Hayır, aşağıdan ben sıkıyordum. <laughs> Lan.
Allah. <laughs>
You're out of time.
<laughs>
<laughs>
Onu öyle yakabiliyor musun? Öldürebiliyor musun?
Ne yaptın lan adama? Ben karakter seçemedim. Seçseydim böyle olmaz. Babanım.
Oğlum normal geçemezsin mi sandın?
Protect the bombs.
Genel.
Ya öldüm. Çok aşırı.
Ha. Deprem mi oldu?
Solunda da var.
Op 4 neutralized.
Kendini öldürdü salak.
Abi deprem oluyor.
Mission successful.
Harbiden mi?
Allah çarpsın. <clears throat>
Neyse oğlum boşver, oyunda işte. <laughs>
Mişa.
Mesela bu ne?
Evet, anladım.
Baksana bir bak. Gel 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 gel. Bak bana, bana bak. Bana bak.
Çok akıllısın sen.
Ay ya.
Drone has found a bomb.
<laughs> Boşa gitti, patladı drone'um.
<laughs> Hadi vuralım, vur vur vur. Hayır, vuruyoruz böyle. Ha, geçebiliyoruz. Mission complete. F'ye basıp tut.
Adam.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
Adam burada.
Çekil, bir anda sağa çek. Çekil, çekil. Aa, o ne lan?
50.
Buradan vurabiliyor musun?
You must recover the defuser.
Lan.
Op 4 last operator standing.
Gel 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 gel.
The defuser has been recovered.
Gel kur hemen, kur kur kur. Ben şöyle adamların dikkatini dağıtacağım.
Down to one friendly.
Ben blokladım.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op 4 neutralized.
<laughs> Oğlum adamın mermisini blokladım anasını satayım böyle.
Successful.
Şeyi korudum orada. <laughs>
Ben soldan başlıyorum.
Tamam. Hadi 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 hadi. Go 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 go. Batuhan orası dışarı çıkıyor galiba ya.
Batuhan abi nereye ama öyle?
<laughs>